Şimdi anladım neden Kuzey'e bu kadar takıntı yaptığını.
Ne takıntısı, ne diyorsun Yusuf ya? Allah aşkına yine mi başlıyoruz?
Nilüfer, ben senin doktorunum. Bazı şeyleri görebiliyorum. Kaç defa ateşe attın kendini o çocuk uğruna ha? Kariyerini, mesleğini. Neden?
Neden?
Çünkü onu kurtarırsan geçmişinde onarabileceğini düşündün. O açık kalan yaranı iyileştirebileceğini. Gördüm Nilüfer.
Neyi?
Kuzey'in doğum tarihini.
Hı.
Onunla aynı gün doğmuşlar. Bu yüzden Kuzey'i onun yerine koyuyorsun. Nilüfer, iyi misin?
Nilüfer, ne işin var burada? Bak kendine yapmayı bırak artık bunu. Hiç var olmayan birini özleyemezsin ki.
Bir kere var olan bir daha asla yok olmaz. Böyle demiştim ama. Hatırlıyor musun? Bak şimdi ne yazmışsın? Masalın mezar taşına. Masalım. Bak masal artık hep bizimle. <laughs> Hiçbir yere gitmedi. Hep bizim kızımız olarak kalacak, tamam mı? Lütfen kendini suçlamayı bırak artık. O hep bizimle.
Bak, bu kadardı. <laughs> Bu kadarcık. yirmi dört saat, yirmi dört saat bile yaşamadım. Uçtu gitti. Bunca kötülüğün, zorbalığın, acının, zavallının sığdığı bu kocaman dünyaya beni benim küçücük kızım benim masama sığmadı. Yapamadım. Kurtaramadım. Kurtaramadım.
Nilüfer bak. Bak bana bak. Senin suçun değildi ki. Bak yalvarırım böyle yapma. Sen hep herkese ne dersin? Senin suçun değil dersin.
Ben de şimdi sana diyorum senin suçun değildi, bir şey yapamaz.
Senin suçun değil.
Benim suçum. <laughs> Benim suçum. Anın benim. Neden? Onlarca insan. Onlarca insan. Arkadaşlarım, doktorlar, uzmanlar hepsi uyardı. Aynı şeyi söyledi. Nilüfer hamile kalma. Nilüfer bebek yapamazsın. Nilüfer doğursan bile yaşamaz. Nilüfer yapma. Doktorsun Nilüfer. Yaşatamazsın.
Ben ne dedim? Hayır. Ben anne olmak istiyorum dedim. Anladın mı? Benim suçum yok. Bak nasıldı biliyor musun? Büyü gibiydi. Ölü gibi değildi. Büyü gibiydi. Uykuda gibiydi. Ölü gibi değildi. Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Özür dilerim. Beni affet. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Beni affet. Çok özür dilerim kızım. Çok özür dilerim. İnat ettim, özür dilerim.
Günaydın. Şeyi versin.
Nilüfer.
Nilüfer kendine gel. Kendine gel Nilüfer. Geçmişe takılıp kalmanın zamanı değil, şimdi değil. Ömer Kuzey'i savcılığa alıyor. Ya belli ki seninle ilgili bir şeylerin peşinde bu adam.
Sibel'le konuştum ben.
Ee?
Kuzey bir şey anlatmamış.
Nasıl anlatmamış?
Basbayağı anlatmamış işte.
E ne, neden?
Bilmem. Bilmiyorum Yusuf. Anlatsaydı da bir şey değişmezdi benim için. Söyledim. Ne yaparsa yapsın ben o çocuğu korumaya devam edeceğim. Bitti. Nokta.
Aferin Nilüfer, aferin, ateşe at kendini. Ya kariyerin, mesleğin, hayatın tehlikede, anlamıyor musun?
Ya bağırma bana. Hastana bağırma ya.
Sen benim sadece hastam değilsin Nilüfer. Arkadaşımsın. Tamam mı? Şunu da söyleyeyim. Belki sanmıyorum ama endişe miktarını biraz olsun arttırabilir. Savaş Hoca.
Ne?
Bir şeylerin peşinde.
Neymiş?
Gelirken gördüm. Etkinlik odasında Kuzey'e bir takım testler çözdürüyordu.
Ya. Neyin peşinde bu ya?
Sence Nilüfer?
Ha?
Hah, Nilüfer Hocam da geldi. Hocam hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun siz buyurun, dinliyorum. Ne vardı?
Hocalarımızın ortak kararıyla Kuzey'i taburcu ediyoruz.
Nasıl? Anlamadım.
Kuzey'i taburcu ediyoruz Nilüfer. Anlaşılmayacak bir şey yok.
Benden onay almadınız.
Hocam benim gözetimimde gerekli bataryalar tekrar bakıldı, incelendi. Ee, ve yani Kuzey'in taburcu olmasında herhangi bir sakınca görülmedi. Ee, hekim arkadaşlar da benimle aynı fikirdeler. İmzalarını da attılar.
Bak bana bak. Sağ ol. İpek.
Nilüfer bak bu herkes için...
Nilüfer Hocam, sen biraz izin kullan. Belli ki yorgunsun ve bu durum sağlıklı kararlar almanı engelliyor.
Arkadaşlar düşünmeyin beni bu kadar ya. Ben gayet iyiyim.
Ben teklifte bulunmadım ya. Sana izin kullan dedim farkındaysan. Daha net söyleyeyim. Bir süreliğine zorunlu izne ayrılıyorsun Nilüfer Hocam.
Oğlum, babam, aşağı. Benim üstün zeka, üstün zeka. Aslanım benim. Nasıl senin plan işe yaradı ama? Deha, deha. Beyin, beyin. Ne oldu doktor hanım? Foyan ortaya çıkınca seni kapının önüne mi koydular?
Kuzey, sana söylediklerimi unutma lütfen, olur mu? Baban o senin biliyorum ama her zaman babalar oğullarına iyi gelecek diye bir şey yok. Lütfen unutma.
Ya hala konuşuyor ya. Ya benim üstün zekalı oğlumun senin gibi bir delinin tavsiyelerine ihtiyacı yok, tamam mı? Sen git hayali arkadaşlarınla konuş. Hadi. Yürü sir. Hadi sir.
Bakmayacak mısın?
Soru mu bu?
Kapıyı aç bari, ayıp.
Çok biliyorsun. Ömer.
Selam.
Gel. Gel. Hayırdır?
Bu raporun altında benim imzam yok. Eğer bunun hesabını sormaya geldiysen cevabı bende değil. Kusura bakma.
Tam da onun için geldim. <clears throat> Önce hastaneye gittim. Senin izne çıktığını söylediler.
Evet. Bir süre. Tam olarak bu köşedeyim böyle. Kıpırdamayı düşünmüyorum.
İlginç. Çünkü hani bu izin kelimesiyle sen böyle yan yana gelince bir cümlede pek iyi durmuyor. Peki izne ayrılmanın bu dosyanın altında imza olmamasıyla bir ilgisi var mı?
Var ya da yok. Bunu neden sana söyleyeyim Ömer? Gerçekten. Ya sen bana mesela her şeyi söylüyor musun? Mesela ben sana sorayım, sabahleyin Kuzey'i almışsın, adliyeye çağırtmışsın. Bana hiç fikrimi danışmamışsın. Mesela değil mi? Sen bana soruyor musun?
Ben senin arkandan hiç çevirmiyorum. Sadece o huzur geldi.
Hı hı.
İşte senin arkandan atıp tuttu. Hani Kuzey'i çağırdım. Babasıyla aynı fikirde mi? Yani onun dediklerini destekliyor mu diye bir kontrol etmek istedim.
Peki destekliyor olsaydı ne değişirdi mesela? Ne olurdu ya da? Yani Kuzey benim için düpedüz şizofren deseydi ne yapardın benim için, soruşturma açar mıydın mesela?
Ben başımıza bir şey gelmesin yani sen zor durumda kalma diye dinlemek istedim Kuzey'i.
Kanunları çiğnemek pahasına.
Ya senin güvenini kazanmak için benim kırmızı ışıkta mı geçmem gerekiyor? Ha? Ya da ne bileyim kendimi mi değiştireyim, ne yapayım?
Tamam. Peki. Madem buraya kadar gelmişsin konuşmak için, ben sana bir kahve yapayım. Ayrıca benden çok daha önemli bir mesele var seninle konuşmam gereken.
Neymiş?
Huzur saklı. Kuzey'in babası. Bu adam Kuzey için çok tehlikeli Ömer. Çok hem de. Bana yardım edebilir misin bakalım, hadi gel. Kahve koyayım sana, sade mi?